Bizim günümüz hava durumuna, etrafın çok güzel olmasına bağlı değil.
Asma köprüden geçtim, yüreğim asılı kaldı. Karadeniz'in ortasında ben kendimi sende buldum.
Ereğli'denim. Zonguldaklı Gezgin diye YouTube'da kanalım var. Eğer bir şey söylemek isterseniz sizlerden de dinlerim. Yani hoş bulduk.
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sizlere hoş geldiniz.
Biz buranın yerlisi sayılırız.
Ben de buralıyım yani.
Biliyoruz. Biz de Yunus köyündeniz.
Hı. Yunuslu'dan. Evet.
Güzel güzel bir gün piknik yapalım dedik işte öyle.
Teşekkür ediyoruz. Ee, iyi eğlenceler diyoruz. Afiyet olsun sizlere. Teşekkür ediyorum. Sizlerle sohbet etmek isterim. Hederlez'i sormak isterim. Pazar günü değerlendirmek isterim. Nasıl geçiyor günümüz?
Evet işte biz buralıyız. Bugünümüzü bura, böyle bu şekilde, evet, Yunus'tanız.
Yunuslu mu? Yunuslu köyünden, evet. Böyle YouTube'da da kanalımız var. İşte Zonguldak Doğa Yürüyüş Grubu.
Ya biz de işte bugün bugünümüzü böyle değerlendirelim dedik.
Biz seksen kişi geldik bugün.
Akraba olarak, komşu olarak, şey olarak.
Evet, çok çok iyi yaptınız. Eyvallah, eyvallah. Çok iyi.
Uzaktaki yakındaki akrabalar toplandık. Böyle işte oturduk, çayımızı içtik, sohbetimizi yapıyoruz.
Çok çok iyi yaptınız. Evet. Afiyet olsun sizlere.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz.
Hoş geldin, sabah geldin.
Bir de okeycilerimiz var orada.
Okeycileri göreceğim şimdi. Okeycileri göreceğim. Doğanın okeycileri. Selamun aleyküm. Bol şanslar. Müsaadeniz var mıdır? Şöyle geleyim yanınıza doğru. He, evet. Ee, bu abimde bakalım ne varmış. Şöyle e, buradan çekip oraya göstereyim mi abi?
Biz görebiliyoruz mu? Nerede?
Olur, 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 olur.
He, işte onu. He?
Fark etmez.
Hangi kanaldan takip edelim?
Canlı yayın yapalım abi, hemen aktaralım.
Tamam.
<laughs> Abi Zonguldaklı Gezgin.
Hangi kanaldan takip edelim?
Ee, YouTube'da, Instagram'da ve Facebook'ta Zonguldaklı Gezgin diye takip edebilirsiniz.
Evet, görmüştüm ben sizin şeyinizi.
Ya, e, yani eski önceki adıyla da yerel doğa, yani tişörtümdeki e, isimle de e, devam ediyoruz. Aynı isim ama Zonguldaklı Gezgin olarak devam ediyoruz.
Buradaki köprüyü yayınlamıştınız. Ben o yayınınızı görmüştüm.
Evet, köprüyü yayınlamıştım. Havadan çekmiştim. Kar, kış, e, dört mevsim gelmiştim. E, nasıl geçiyor günümüz?
Ama e, günümüz bugün bir tatil yapalım kafamızı göre dedik işte.
Evet, güzel bir eğlence yapıyoruz.
Eğleniyoruz.
Evet, çok.
Bizim günümüz e, hava bizim günümüz hava durumuna, etrafın çok güzel olmasına bağlı değil. Bizim günümüz bir arada olmakla olduğumuz zaman biz mutlu oluyoruz.
Evet.
O yüzden
Hava nasıl olursa olsun ama bizim günümüz iyi olur diyorsun.
Yani.
evet, evet.
Aynen, teşekkür ediyoruz. O zaman ben sizlere bol şanslar diyorum, iyi eğlenceler diyorum. Ee, görüşmek üzere.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ya şimdi köprünün yapıldığı tam tarihi bilmiyorum da.
Evet, tarih olarak ama yani çok eski olduğu belli.
E, Yani şimdi muhtar bizim iki dönem muhtarlık yaptı köprü yaptıktan sonra o iki dönemde başkası yaptı. Yine en azından bir yirmi seneden fazla yani.
Fazla. Çok güzel, çok güzel. Teşekkür ederim ablacığım. Eyvallah. Evet, evet, evet. Afiyet olsun abicim, afiyet olsun. Seni de tanıyalım abi şöyle kısaca.
Seni, seni takip ediyorum ben ya şeyde.
Bu Erdem, Erdem'in çalışanı.
Erdem'de mi?
Yok, belediye çalışıyor.
Belediye mi?
Belediye, pardon Erdem'in belediye diyeceğim, pardon.
Seni Vel- Veldan da takip ediyorum ya.
Veldan'la, evet Veldan'la. Köylere hep gittim.
Geçen gittik ya geç.
Gittim, bu buralara köylere gelemedim ama onlara da geleceğiz vakti gelince. Onlara da sırayla geleceğiz inşallah.
Teşekkür ederiz. Senin sayende buraları hep gördük. Karlı, karlı havalarda çekmişsin.
Evet. Evet, Karlıova'da özellikle geldim buraya, çektim. Ee, Yunuslu taraflarına da geleceğiz inşallah. Çiğdemli o köyleri de çekeceğiz.
Çiğdem,
Vakit sıra.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Çiğdem teyze.
Sağ ol.
He, Çiğdem.
Senin sayende biz yurt dışından izledik buraları.
He. Evet, çok güzel. İyi eğlenceler diyorum sizlere. Teşekkür ediyorum her şey için. Görüşmek üzere. Eyvallah.
Burası bambaşka, burası bizim Ereğli Ereğli, sana vurgunum.
Karadeniz'in incisi, kalbimizin sevgisi. Her nefeste, her anımda sen varsın içimde. Cehennem ağzından denize açılan kapı, tarihin sayfalarında yazılı her adı. Alemdarın ruhu yaşıyor sularda hala. Bir savaş gazisi gibi dimdik ayakta. Fabrikalar, bacalar, emek kokusu. Her sokakta yaşanan başka bir duygu. Balıkçı tekneleri, martı sesleri. Bu şehir benim evim, benim her şeyim. Dalgalar fısıldar eskiden beri. Zamanın içinde bir hazine var. Burası bambaşka, burası bizim. Ereğli Ereğli, sana vurgunum. Alemdar, gemimiz, gururumuz, o tarihimiz. Denizin üstünde bir destan yazar. Kahramanı, bu toprakların özü, bu suyun tuzu. Ereğli'nin sesi yankılanıyor. Karadeniz'in incisi, kalbimizin sevgisi. Her nefeste, her anımda sen varsın içimde.